Şehirden yaklaşık 40 kilometre uzaklıkta, ormanın içinde yutulmuş bir bina, Valle Akıl ve Sinir Hastalıkları Hastanesi. 1993'te aniden kapatıldı. Resmi gerekçe, yapısal çökme tehlikesi. Ancak içerideki hasta dosyaları, güvenlik kayıtları ve doktor notları asla paylaşılmadı. Hiçbir hasta transfer edilmemiş, bazıları personelin hala içeride öldüğünü, bazen camlarda gölgeler görüldüğünü iddia ediyor. Bir belgesel ekibiyle birlikte bu hastaneye girdim. 3 kişiydik, kamera operatörü Melis, ses teknisyeni Cihan ve ben. Bu lanetli hikayeyi kayıt altına almakla görevli. İçeriye girdiğimizde ilk dikkat çeken şey, yoğun, paslı bir ilaç kokusu hala duvarlara sinmişti, tavanlardan sarkan kablolar, duvarlardaki tırnak izleri. Ama en tuhafı, koridor sonundaki bir kapının üstünde kazınmış bir sayı, 313. Ses teknisyeni Cihan, binaya girdiğimizin ilk saatlerinde aniden kayboldu. Onu bir koridorun ucunda yalnız bırakmıştık, ses seviyelerini ölçüyordu. Dönüp baktığımızda sadece kayıt cihazı yerdeydi, kulaklığından hala bir fısıltı duyuluyordu.
Ben çıkmadım, kimse çıkmadı, çıkamazsın.
Kaybolduktan sonra hemen güvenlik odasına yöneldik. Tüm monitörler kararmıştı. Yalnızca biri açıktı. Kamerada 313 numaralı oda görünüyordu. Kapısı hafif aralıktı. İçeride ne olduğunu göremedik. Ama gölge gibi bir silüet kameraya bakıyordu. Ve sonra kamera kendi kendine kapandı. 313 numaralı oda dosyası. Arşiv odasında tozlu bir çekmecede, kalın dosyaların arasında el yazısıyla hazırlanmış bir rapor bulduk. Hasta kayıt no. X isimsiz, oda, 313, tanı, paranoid şizofreni saplantılı katil davranışı, belirtiler, sessizce izler, sesleri duyar, diğer hastaların çizimlerine karışır, doktor notu, onu iyileştiremedik. Sadece içeride tuttuk, ama şimdi. İçeride mi hala? Melis, kamerayla yalnız başına odaya yaklaştı, kapıyı araladı ve içeriden yankılanan tiz bir çığlıkla yere yığıldı. Koştuğumda baygındı. Elinde kamera vardı ama kayıtlar bozuktu. Sadece bozuk görüntüler içinde beliren cümle.
Ben girdim. Ve çıkmadım.
Son gece hastanede yalnız kaldım. Dış dünya ile bağlantı kesilmişti, kapılar kapanmıştı. Pencereler içeriden bulanmış gibiydi. 313 numaralı odanın önüne geldim. Kapı aralıktı. İçeriye doğru bir adım attım. Oda boştu ama duvarları çizimlerle kaplıydı. Her çizimde bir kişi Melis, Cihan ve ben ama bizim yüzlerimiz yoktu. Kapı arkamdan kapandı. Ses kaydedici kendi kendine çalıştı. Kayıttan gelen son cümle.
Artık içeriden biri oldum.
2 hafta sonra ekip kayıp ilan edildi. Sadece kırık bir kamera bulundu. Görüntülerde, hastanenin dış kapısından tek başına çıkan biri görünüyordu. Ama yüzü net değildi, kıyafeti ise Cihan'ınkine çok benziyordu.